Bugün NLP eğitimimizin son günü. Bir psikolog ve enerjist olarak gerçekten bu eğitimden çok memnun kaldım. Yararını çok gördüm. Sevilay'la çok güzel günler yaşadık. Çok güzel deneyimlerimiz oldu. Bence NLP eğitimini sadece bir psikolog olarak ya da NLP ya da enerjist olarak herkese tavsiye etmiyorum. Yani bence normal insanlar da her gün hayatlarında kullanabilecekleri bir eğitim. Hakikaten ısrarla herkese tavsiye ediyorum. Hayatlarınızda çok farklı bir bakış açısı açılacak. Farklı bir yeni sayfa hayatınıza açılacak. İnsanlarla daha iyi anlaşabileceksiniz, daha iyi anlayabileceksiniz. Daha iyi anlanabilecekleriniz için daha iyi kontaklar kurabiliyorsunuz. Aslında ben çok memnun kaldım bu eğitimden. Sevilay'ı tanıdığım için de ayrı derece çok memnun kaldım. Çok güzel bir eğitim aldım. Çok iyi bir eğitimci ve herkese tavsiye ediyorum. Hayatınızda gerçekten yeni bir yenilik eklemek isterseniz bu eğitimi hiçbir şekilde kaçırmayın.